Var. Ben onun yanına sıvışsam yavaş yavaş. Adamı gördüm. Profesyonelce. Profesyonelce. Çok güzel sessiz olsun. Çok güzel. Herif nereye gitti? Ne oldu abi çocuğa? Çimeni mini mi girdi? Ne oldu buna? Ah! Niye kaçıyorsun lan? Bak amını siktim ağaç düşmanı pis. Oy amını sikim öldürdü beni. Ya oğlum gel ya sikeyim ya. La oğlum tüh. Ben niye girdim ki oraya? Adam geldi, adam indirdi beni aşağı. Ağaç düşmanı bir de ağacı da bir de sıktı. Ağaca sıkan bana ne yapabilir misin sen? Beni de siker, ağacı da siker. Ağaç düşmanı pisler. Ben ağaca zarar gelmesin diye sıkmadım çocuğa. Ben tamamen ağaç dostuyum ben. Ağaca sıkılır mı lan? Hı? Ağaca zarar gelmesin diye çekildim köşeye. Ben öyle o kadar derece iyi bir insanım ben, anlayın beni.
Uzun bir aradan sonra Uber yeniden denk geldi.
Uber sakin ol Uber.
Bağırma bağırma aptal.
Uber!
Uber. Sakin ol.
Sen ne yapıyorsun geri zekalı? Tamam ağzındakini çıkardım, rahat konuşsana. Una. CIA, Mossad, FBI, GBI dördü bir araya geldi. Rammus 53 sikerler. Bir ileri bir geri. Oh, amen.
Pistolüm var, gel kulübeye, koruyayım seni.
Ha kulübün.
Evdesin değil mi? Büyük ev. Geldim.
Çabuk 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 çabuk. Onlar girsin birbirine, ben kaçayım. Oh fuck. Uber! Lan çabuk gel lan. Güvenmem ki oğlum. Adam pistol almış geliyor yanıma. Güvenir miyim sizce? Siksen güvenmem oğlum. Ama beni öldüren adamı direkt yazarım kara listeye, hiç sikimde değil. O hiçbir zaman önüme giremez. Bombayı al, bunu al, onu al. Çok güzel. Bunu çek. Süper. Küçük taramalı silah da al. Harika. Ya yeşil kutu mermi de bu diye silah niye yok ya? Lan Uber! Uber sen misin?
Tamam abi.
Lan.
Tamam abi.
İslam abi, İslam abi gel. İslam abi gel gel gel.
Tamam bir dur.
Arabadayım ben.
Lan bir dur. Bekle.
Bin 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 bin.
Bas.
İslam. Dur dur vurma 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 ya.
Uber ne yapıyor lan Uber?
Ya abi iyi geldim, selamünaleyküm, geldim geldim.
Gezdir beni Uber. Muhabbet edelim az.
Tamam abi gidelim gidelim, sen iste yeter ki.
Gezini yavaş yavaş sür arabaya. E Uber neredeydin lan?
Tamam abi sıkıntı yok.
Ne yapıyorsun?
Ya abi tatildeydim, özlediyseniz geldim ya.
Göreve başladı şimdi tam zamanlı.
Evet abi mesai başındayız artık.
<laughs> Mesai başındaysan güzel yani, sorun yok, harika.
Mesai başı. Harika abi, tam harika.
Sana zam yapmışlar.
Yok abi fiyatlar aynı. Sadece benzin fiyatı 7 lira olduğu için benzine zam yaptılar biraz.
Ha.
Biraz sıkıntı içindeyiz şu anlık.
Şu an başka türlü bir sıkıntı yok yani. Yani o harika.
Aynen abi yarım litre depoyla gidiyoruz vallahi ya. Çok sıkıntılı bir durum. Vallahi ya. Neyse ayarlayacağız onu.
Oğlum hani sen Tokyo Drift'i falan çalardın, ne oldu onlara?
Açayım abi, ayıp ettin. Radyo yeniledim ben. Bir sürü şarkı var. Sik beni var, sik beni.
Aç oğlum, dinleyelim bir şeyler ya.
Açayım mı sik beni?
Aç oğlum aç, sikmeni aç, bir şeyler aç.
Açıyorum abi, açıyorum dur.
Sen bekle şurada bir bekle. Dur dur dur. Sen ayarla onu, ben geleceğim.
Sen burada hallet abi. Ben radyodayım.
Tamam ayarla gel. Oğlum ikiyi bıraktım oraya. Allah'ım Allah, listeyi yenilemiş, en yeni parçaya koymuş oraya da koyduğu parçayı sikim o ne?
Gel abi gel gel.
Lan dur. O parçayı değişelim, o ne?
Bu güzel güzel abi bak. Ezberledim bu şarkıyı. Göklerde. Çok güzel abi, yeni çıktı popi bir şarkı.
Tamam pas hadi gidelim.
Yerlerde. Yerden. En tepelerde ya.
Adresi söyle sik beni sik beni kendime getir. Buna ihtiyacım var, darma duman oldum. Şöyle bir siksen kendime gelsem, sik beni sik beni kendime getir. Buna ihtiyacım var İslam abi.
<laughs> Ubi.
Şarkı he?
İstersen gidelim bir ormana, rahatlatayım seni gel.
He İslam abi. Çekeyim abi, sen ayıp ettin.
<laughs>
Dur. Müsait bir.
Ubi kapalı bir alan olsun Ubi.
Tamam abi dur. Sürüyorum. Oo.
Amına ağacı görmedim mi?
Haritaya bakıyordum abi dur.
Ağacı görmedim mi ağacı?
Haritadaydım abi. Ektim sarı olmayı. Aha buraya bak ıssız. Tek kulübü. Bura güzel bir yer.
<laughs>
Yersen. Yersen. Aa mazot. Gelmezsem sik beni sik beni kendime getir. Buna ihtiyacım var.
Ya gidelim abi buradan, gel yürü haydi.
Gidelim abi, benzin buldum benzin. Abi sen Uber oldun ha. Benzin.
Ha sen geç, haydi geç.
Arkaya geç abi sen.
Bekle. Geçemiyorum ki. Sen geç, şimdi geç.
Geçtin. Tamam abi geç şimdi. Benzin basıyorum abi. Nereye gideyim abi?
Lan loot yaptır bana biraz, lootum yok.
Tamam abi.
Ha buraya gitsene, bak şuralara gitsene, şuralara git.
Sen lootla buralar abi. Göremiyorum abi senin işaretini. Aynı takımda değiliz. Burayı ama burayı tabii.
Ha. Tank pol kıyı, ha bu kıyı var ya, kıyı.
Evet abi kıyı, Kaho. Kaho.
Tak la. La oranın kıyısı değil, diğer taraf, diğer taraf.
Kaho.
Hanti'nin kıyı tarafına benzer. Hani deniz Hanti'nin dibi lan, orası Hanti'nin değil amına koyayım.
Hanti. Tamam. Hanti buldum.
Ha buraya gideceğiz.
Abi görünmüyor, gözükmüyor. Hanti'ni demiyor mu Hanti?
Tamam ben sana yolu tarif etsem, bekle.
Tamam abi söyle. Info ver sen ne yapar?
Sağ yap. Adamla sıkar, sağ yap, sağ yap.
Ha.
Böyle dümdüz git.
Oo, tamam tamam.
Dümdüz git, dümdüz git.
Tamam abi gidiyorum. Oh.
Altı.
Oo.
Ateş altındayız Zübeyir.
Profesyonel bir ghostçu bu.
Farkında. Tamam güzel. Bir bekle bekle dur, sağa çık.
Of.
Amına koyayım arabaya sağa çık dedim.
Oo.
Oh. Güzel.
Çektim abi. Nasıl?
Harikasın. Ne ciren olmuyor canım. Ne güzel item de çıkıyor buradan. Ya çıkmaya başladı.
Bakayım bir.
Bir bomba çıktı yani, aklım gitti.
Kazma buldum abi. Tırpan buldum tırpan.
Harika.
Uuu keleş.
Çok iyi. Hadi bebeğim. Çeleşi bırak. Vururum seni. Bırak lan silah.
Keleş ya.
Bu elini çek. İtem almak yasak.
Bunun mermileri nerede lan?
Ben de abi dur atayım ha.
Oğlum 3. seviye çelik yelek var, görmedin mi bunu?
78 tane attım. Yok abi ya, kör olmuşum bana. Tatilde şey oldu. Sıkıntı yaşadık.
Tatilde niye sıkıntı yaşayacaksın ki oğlum, adı üstünde tatil.
Bilmiyorum abi ya. Valla çok tehlikeli bir tatildi. Van Gölü'nde yüzdüm ecikte. Van Gölü canavarını gördüm.
<laughs> Hadi geçelim diğer taraf.
Çok sıkıntılı bir canavar.
Bu bir.
Bu biri geliyor.
Bekle. Bu saldırı altındayız.
Abi koru bizi, koru bizi, geliyor geliyor.
Bekle bu sakin ol. Kardeş.
Tamam abi, drop
He.
Kardeş.
getirdim, drop getirdim.
Stop.
Drop getirdim.
Abi vur vur vur.
Vurdum onu Uber, sakin ol.
Tamam abi, zırhım var, zırhım, niye sıkıyorsun?
Abi.
Bende var, bende var.
Drop getir.
Bende var zırh var.
Topumuz işte az ileride oynan amına koyayım ya.
Oha.
Bu ne lan abi?
Oha, ayrıca groza muroza var.
Robot var abi burada, robot sesi var.
Baş kalmadı amına koydumu ya.
Uuu robot.
Bu yeni Ghost'lardan, bu yeni Ghost'lardan.
Abi geliyor. Geliyor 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 geliyor. Aynen abi geliyor geliyor. Dikkat et, ezebilir, dikkat et dikkat et. Geldi geldi geldi.
Kardeş. Ona sana bizi seviyor galiba bu Uber. Nereye sıkay lan o? Adamı vuramadım, bu ne biçim silah? Uber ateş. Ateş et lan. Vay sikeyim böyle silah. Uber bu çok kötü silah. Ha bu kim ya? Yanımdaymış demin, yeni gördüm ha. Uber.
İslam, Uber'i niye öldürdün İslam?
Uber'le Gold'ların arasında kocaman bir fark var.
Ha?
İslam.
He?
Taksici ile Uber'in arasında.
Beni vurma, dur, sakin ol. Sakin ol, bak elimde silah yok. Sakin ol.
Ya bu ara ne ara geldim buraya?
Sakin. Ben buradaydım zaten, iyi değil.
Aa! Saldırı altındayım, bir dakika.
Uber'i niye vurdun Uber'i?
Beni sikecekler. 4x. 4x. Abi geçti de kayboldu gitti ya. Hadi gel. Gelsene lan. Amcık gel gel. Ha kaçtı.
<laughs> Sikerler. Yaraydım bu arada. Topuk topuk topuk. Sa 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 sa. Araba gitmiyor ki. Ha, babamın kamyoneti de böyleydi. Aynısı lan aynısı. Vallahi aynısı. Yo bunun bir... Ay amına benim altında. Amcık! Terbiyesiz. Aa benzin bitti. Allah'tan orada bitmedi ha. Hala gidiyor. Çok iyi bir şey. Bitti. Hop gel buraya. Elze. Ya da yok böyle kalsın. Ha siktir. Abi bak ki lan yazmasaydınız yemin ederim anlamayacaktım ha. Adam arabayı buraya park etti ama adam yok. Sikeyim ya. Büyük ihtimal Ghost'a. Gene ileri evi bana çok yakın geldi ama. Ya amına koyacağım çitini. Enerji içeceği, enerji içeceği. Oh, enerji içeceği. Harika. Sonunda ya. Abi silah alacağım. Bunu at aşağı. Bunu.
Ben bir arkadaşa bakıp çıkacaktım da.
Oh fuck! Oh no no no. Topuk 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 topuk. Gel abi buradan. Adam hala burada.
Nerede sıkıyor? Nerede sıkıyor ya? Amına koyacağım. Nasıl tek yedim lan amını siktim yerinde. Abi 3. seviye kas var kafamda. Kas lan 3. seviye 3. seviye çelik yelek. Bu kim oğlum? Ha. Alan öldüm ben. Ha okey. O zaman içim rahat. İçim gerçekten rahat. Lan dedim ebeğin ama amına koyayım nasıl tek attı dedim ya. 3. seviye çelik yelekle falan.